Tırıtım tırıtım tım tım ça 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 ça. Arkadaşlar el ele verince hiçbir şey zor değil bu evrende. Geliriz her işin üstesinden. Yeter ki iyi olalım birlikte.
Saniye nasıl zayıflamış mı ya? Gerçi Cihangir Hoca sağ olsun. Ben de bayağı süzüldüm ama neyse gidip kaybettiğim kalorileri geri alma vakti.
Tehlike geçti.
Hem kuzucuğum.
Aa, Saniye'nin telefonunu burada bırakmış.
Ne yapıyorsun? Başkasının telefonu açılmaz. Hadi paspasa devam.
Bunlar üç numaralı masaya.
Tamamdır şef. Buyurun siparişleriniz.
Niye bunları siz yapıyorsunuz?
Saniye'nin bir işi var da biz de ona yardım ediyoruz. Afiyet olsun.
Çok iyi gidiyoruz.
Evet.
Bunlar da.
Ben bir tane sandviç rica edecektim ama
Ayberk.
siz hayırdır?
Ee, siz antrenmanda değil miydiniz?
Sen neden burada geziniyorsun?
Soruya soruyla cevap vermek ha? Kesin bir iş çeviriyorsunuz siz.
Şef al, al bak sandviçin.
Geri kalanınız nerede? Tabii ya. Koridordakiler.
Ayberk dur.
Bunu unuttum.
Hay Allah ya. Biz atlatmıştık. Siz mi yakalandınız şimdi?
Oraya geliyor olabilir.
Buraya mı geliyor? Ayberk buraya geliyormuş Arda.
Ne? Vallahi geliyor, vallahi geliyor. Ne yapacağız?
Geliyor mu? Tamam. Dur sakin ol. Bir yolunu bulacağız.
Ayberk. Ne yapıyorsun sen ya?
Mavi bir işler çeviriyor. Saniye Hanım'ın evine...
Ya bırak şimdi Mavi Ay'ı. Cihangir Hoca dersten kaytardığını anlayınca deliye döndü. Ve senin sayende bize kızdı. Hadi çabuk gidiyoruz.